Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz Hollanda'yı tanıyalım.
Bravo.
İki videodan oluşan bir seri çekmeyi planlıyorum. Bugünkü konumuz Hollanda. Ee, kendimizden yine çok kısa bahsedecek olursam yaklaşık bir yıl, bir aydır Hollanda'da yaşıyoruz. Ee, ben doktora yapıyorum, eşim yazılımcı, buraya taşındık. Zaten bir sürü videomuz var. Şuralarda bulabilirsiniz nasıl geldiğimizle ilgili videoları. Ee, şimdi bu videomuzda biraz size Hollanda'yı tanıtmak istedim. Birazcık araştırmalar yaptım bu konuda ve iki videodan oluşan bir seri planladım. Şu an izlediğiniz ilk videosunda daha çok Hollanda'nın coğrafi bilgileri, genel bilgileri, işte bayrağı vesaire, konumu gibi bilgilerden bahsedeceğim. İkinci videosunda daha çok da Hollanda ile ilgili meşhur olan şeylerden, bunlar ne kadar gerçek, ne kadar söylenti e, gibi şeylerden bahsedeceğim. Hollanda neleriyle meşhur, Hollanda ile ilgili komik gerçeklerden bahsedeceğim yani birazcık. E, bu video daha çok dediğim gibi Hollanda'nı genel bir tanımak üzerine olacak. Konumuz bu. Başlıyorum. E, Hollanda bir Batı Avrupa ülkesi. E,
Buna mı baktın telefondan?
Yok.
<laughs>
Nereden başlayacağım baktım. <laughs> Ay şimdi oldu yani. <laughs> Hollanda bir Batı Avrupa ülkesi.
Tamam.
E, yüz ölçümü kırk bir bin metrekare. Yani bu da Konya kadar ediyor. Gerçekten bu doğru bir söylenti Hollanda ile ilgili. E, Almanya ve Belçika ile sınırları var. E, aslında oldukça küçük bir ülke yüz ölçümü olarak. Ama e, nüfusu on yedi milyon civarı. Bu da onu Avrupa'nın en kalabalık, en yoğun nüfuslu ülkesi yapıyor aslında. Yani nüfusu az olabilir ama yüz ölçümü çok küçük olduğu için aslında nüfusu yoğun. E, Hollanda ile ilgili önemli bilmeniz gereken başka bir şey de aslında İngilizcesi bildiğiniz gibi Netherlands. E, Holland e, olarak söyleniyor. Holland olarak söylenmesi bir yanlış aslında. Holland doğru bir e, isimlendirme değil. Holland'la başlayan iki yer var ve bunlar Hollanda'nın on iki bölgesinden sadece iki tanesi aslında. Yani Holland dediğiniz alan Hollanda'yı kapsamıyor. Ama neden böyle biliniyor diye baktığımızda da bu bölgeler aslında kalabalık bölgeler ve genellikle ticaret, başka ülkelere gitme, dünyayı keşfetme gibi alanlar, bu bölgelerde yaşayan insanlar aslında biraz öncü olmuş. O yüzden de bütün ülke Holland olarak bilinmiş yıllarca ama aslında Holland doğru bir isimlendirme değil. İngilizce söylediğimizde Netherlands olarak söylüyoruz. Ee, bunun dışında Hollanda ile ilgili önemli bir başka gerçek de Hollanda'nın yüz ölçümünün, yani topraklarının yaklaşık üçte biri su seviyesinin altında. Bundan dolayı Hollanda için en temel risk aslında her zaman sel.
Ve seli engellemek için aslında birçok sistem yapmışlar. Barajlar, yel değirmenleri, onun dışında çeşitli setler yani ve bilmem kaç bin adet pompa sürekli Hollanda'nın sel altında kalmamasını sağlamak için çalışıyor.
Evet, vergisini de bize kilitliyorlar.
Hollanda <laughs> su vergisi.
Daha bugün ödedik.
Hollanda'daki en temel e, risk aslında sel dediğim gibi. Tabii ki bu e, yel değirmenlerinin tek kullanım alanı bu değil ama birçok kullanım alanından biri aslında bu. Suların yükselmesini engellemek. Bunun dışında da yeni popüler bir yöntem var. Ondan da bahsedeyim. E, devlet e, çatı ya da işte bir yerin e, tepesinde bir yerinde olan e, tarımları destekliyor. Çatı tarımı deniyor buna. Ya da bunun dışında da işte yüzen e, ne bileyim hayvancılıkla ilgili bir şey, fabrika gibi bir çiftlik mesela yüzüyor falan gibi böyle şeyleri destekliyor. Olabildiğince o yüzden su tüketimini destekliyor aslında ki ülkeyi sel basmasın.
Ben bir ekleme yapayım. Bu tarz şeyleri destekliyordan kasıt belediyelerin bu tarz şeylere ayırdığı bütçeler ve e, çok düşük faizli krediler var. Hani atıyorum evinize e, yağmur suyu deposu falan ne bileyim bir şey yaptıracaksan ve atıyorum bu e, farazi konuşalım yüz euroysa e, belediye buna ön ayak olup size bütçe ayırabiliyor.
Hollanda'nın e, en yüksek rakımlı noktası üç yüz yirmi iki metreymiş. Yani dümdüz bir ülke. Hatta dediğim gibi su seviyesinin altında ve e, birçok bölgesi de aslında su seviyesinin altında kurulduğu için ki bunların en başında bu arada Amsterdam var ve Amsterdam'ın kuzeyinde gördüğünüz her yer neredeyse. E, böyle olduğu için de Hollandalıların ünlü bir sözü var. Yani Türkçesi söyleyeceğim tabii ki. E, dünyayı Tanrı yarattı, Hollanda'yı Hollandalılar diye. Böyle de havalılar. <laughs> Bu nedenle de suya bir şey yani e, kara seviyesinin altındaki bir yerlere bir şey inşa etmekte çok deneyimliler. Hatta bu deneyim, deneyimlerini bütün dünyaya da satıyorlar. Mesela e, bu Palmiye adalarını falan yapanlar hep aslında Hollandalılar. Yani bu tarz suyun üzerine bir şey inşa etmekte çok başarılılar. Bunun dışında Hollanda ile ilgili önemli başka bir bilgi. Hollanda bir ülke değil aslında, daha çok krallık, bir Hollanda krallığından bahsediyoruz aslında. Bunun krallık olmasının sebebi de bu bildiğimiz Kuzey Avrupa ülkesi olan Hollanda'nın aynı zamanda Karayipler'de de üç tane adasının olması Hollanda'nın. Hollanda aslında o yüzden bir krallık, bir ülke değil. Hollanda'nın yönetim şekli parlamenter monarşi. Bu da e, bir kral veya da kraliçenin olduğunu ama etkili, yani yetkilerinin çok sınırlandırıldığını aslında bize söylüyor. Parlamenter monarşiyle yönetiliyor. E, bildiğiniz gibi Hollanda'nın bayrağı kırmızı, beyaz ve mavi. Tarihin en eski bayraklarından biri olduğu söyleniyor ama hani orası tabii tartışılır. E, bunun dışında da Hollanda ile bilinen başka bir şey daha var, başka bir renk daha var. O da turuncu. E, şimdi kırmızı, beyaz, mavi ülkenin bayrağıyken bu turuncu fanlığı nereden geliyor diye düşündüğümüzde e, bunun nedeni de seksen yıl süren seksen yıl savaşları deniyor buna da. seksen yıl savaşlarında İspanya ile savaşıyor Hollanda ve aslında Belçika. Burası bir tek bölge gibi aslında o zamanlar. E, Hollanda ve Belçika'nın seksen yıl süren İspanya Savaşı'nda ülkeye liderlik eden, haliyle ülkenin birazcık da kurucusu gibi olan kişinin soyadı Orange.
Williams Orange, bilmem ne Orange, bilmem kaçıncı Orange. Yani bu Orange ailesi aslında Hollanda'nın bağımsızlığını almasını sağlayan aile. Böyle olduğu için de bir turuncu tutkusu var aynı zamanda süregelen. Hatta bununla ilgili de bu bayraktaki kırmızı renginin de aslında bir zamanlar turuncu olduğu. Daha sonrasında kırmızı turuncunun e, gemiler tarafından zor fark edildiği için kırmızıya dönüştürüldüğü ile ilgili falan da bir söylenti var. Yani orası biraz tartışılır ama sonuçta Hollanda deyince bayrak dışında aklınıza gelmesi gereken renk turuncu. E, Hollanda bin altı yüz kırk sekiz yılında bağımsızlığını kazandıktan sonra seksen yıl savaşlarından sonra, dediğim gibi seksen yıl süren savaştan sonra e, aslında hızlıca yükseliş devrine geçiyor. Bu yükselişte de e, önemli olan birkaç şey var. Birincisi Hollanda'nın e, keşif yapan bir ülke olması. Hollanda'nın e, gemileri Amerika başta olmak üzere işte Afrika'ya ve dünyanın her yerine gitmiş o dönemlerde. Amerika'da e, organize oldukları yer New York, şu anki bilinen haliyle. Ve Afrika'da da birçok kabileyi sömürmüş aslında. Sömürgecilikle çok ciddi bir e, gelir elde etmiş. Bu nedenle de hatta Afrika'da bazı yerlerde Hollandaca'ya çok benzeyen bir Afrika dilinin konuşulduğu söyleniyor. E, geçmişinde böyle bir karanlık sömürgecilik dönemi var. E, bu sömürgecilikten gelen de haliyle çok ciddi bir para var. Ve aynı zamanda da bu gemi ticaretinin getirdiği çok ciddi bir mal ve aynı zamanda yine gemi ticaretiyle gelen bir kadın e, sektörü, kadın ticareti sektörü var. Hollanda'yı zengin eden her geçen gün. O yüzden de Hollanda deyince, Hollandalılar nasıl zengin oldu deyince aklımıza gelmesi gereken şeyler bunlar. E, o yüzden de bugün bildiğimiz bu red light, işte Hollanda deyince aklımıza gelen o bazı e, şeyler aslında birazcık oradaki o zenginleşmelere dayanıyor. E, aslında Hollanda bu sömürgecilik geçmişiyle gurur duymuyor ama bunu sıklıkla paylaşıyor. Burada bir müzeye gittiğinizde mutlaka bununla ilgili bir şeyler görürsünüz. Hollanda bu geçmişiyle yüzleşmiş bir ülke, bu açıdan artı ama sonuçta bir sömürgecilik geçmişi var yıllarca süren. E, bütün bu bahsettiğim zenginleşmeyle geçen on yedinci yüzyılın sonrasında e, Hollanda birazcık daha işte refah seviyesi yüksek bir ülke haline geliyor. Daha sonrasında Birinci Dünya Savaşı'na Hollanda katılmıyor. Tarafsız kalmayı tercih ediyor. İkinci Dünya Savaşı sırasındaysa Alman işgaline uğruyor. Bu dönemde de Hollanda'da çok ciddi bir e, Yahudi katliamı yapılmış. Alman işgalinden sonra Yahudilerin evleri işaretlenmiş ve çok ciddi bir Yahudi katliamı yapılmış. Bununla ilgili de zaten meşhur olan isim Anna Frank. E, onun müzesine de e, gidebilirsiniz. Müzesi de burada Amsterdam'da zaten, yaşadığı evde yani. Böyle bir Yahudi e, soykırımına ve işgale maruz kalıyor. Daha sonrasında da tekrar işte bağımsızlığını kazanmasıyla birlikte, yani işgalin bitmesiyle birlikte şu an bildiğimiz Hollanda halini alıyor. E, Hollanda'da konuşulan dil aslında Hollandaca. Bununla ilgili de şöyle bir şey var. Flemenkçe de diyoruz, Hollandaca diyoruz. İkisi de aslında kullanılıyor. Flemenkçe e, aslında e, Ana dil gibi düşünebilirsiniz. Hollandaca onun bir lehçesi normalde. Yani Flemenkçenin Belçika'da konuşulan bir versiyonu var. Bu bildiğimiz Hollandaca'ya çok benziyor ama aslında Hollandaca değil. Yani Flemenkçenin Hollanda topraklarında konuşulan haline Hollandaca diyoruz. O yüzden burada konuşulan dil Hollandaca. Hatta burada da kuzeyde birazcık daha farklı bir dilin konuşulduğu söyleniyor. Farklı bir lehçesinin yine Flemenkçenin. Birazcık da güncel durumdan bahsedecek olursak, dediğim gibi güncel durumda Hollanda'nın nüfusu on yedi milyon. Bunun yaklaşık dört milyon kadarının göçmen olduğu söyleniyor. Ee, en büyük azınlık Türkler. Ee, Müslümanlık da o yüzden aslında yüzde beş civarı temsil edilen bir dini oluşturuyor burada. Yani çok az değil aslında bakıldığında. Ee, ciddi bir oranda İngilizce bilen bir topluluk burası. Öyle de söyleyebilirim Hollandaca'dan bahsetmişken. Daha ana dili İngilizce olmayan Avrupa ülkeleri içinde en yüksek sıradalar. İngilizce en iyi bilinen ülke burası. O yüzden aslında Hollandacayı bilmeden de burada belki iş bulamazsınız ama günlük hayatınızı rahatlıkla sürdürebilirsiniz. Dediğimiz gibi biz Hollandacayı çok bilmiyoruz açıkçası. Şu an daha öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, bunlar Hollanda ile ilgili birazcık genel bilgiler oluyor oldu anlattığım şeyler şimdiye kadar. İkinci videoda dediğim gibi daha çok Hollanda ile ilgili gerçeklerden ve dedikodulardan birazcık bahsedeceğim ve istatistiklerden birazcık bahsetmek istiyorum. Bu birazcık daha Hollanda'ya giriş şeklinde oldu. Hollanda'yı biraz tanıma niteliğinde. Videomu sonuna kadar izleyen ve bir dahakine izlemeyi planlayan herkese kalp gönderiyorum. Abone olun, yorum yapın, beğenin. Öpüyorum.
Haydi bay bay.